Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peki efendim, hal bahsini inşallah göreceğiz. Oraya kadar geldik. Mensubattan istisnanın hemen peşine hal bahsi var. Hal müfessirun limen beheme minel heyat diyoruz. Kişinin durumundaki e, o kapalılığı açan, kapalılığı tefsir eden e, mensup bir cümlenin bir e, fazla diye tavsif ettiğimiz kısmıdır. E, evet ve kevnuhu muntakilen müştakkan yaglibu e, lakin leyse mustahikkan ifadesini İbn Malik kullanıyor. E, bu tarife bazı itirazlar gelse de e, tarifi Suyuti, İmam Suyuti Hazretleri farklı şekilde yorumluyor. Evvela arkadaşlar halde şunu söyleyelim. Hal e, hal-i müekkide ya da hal-i müe, e, mübeyyine olarak iki kısma ayrılır. Bizim konuştuğumuz, mutlak olarak konuştuğumuz hal, hal-i mübeyyinedir. Hatta bazı kitaplar hal-i mukadderayı da konuşur. Ondan da bahsederler. Hal-i mukaddera henüz hal gerçekleşmemiş hal demektir. Gerçekleşecek, ileride gerçekleşecek hale hal-i mukaddera diyoruz. Hal-i mübeyyine bizim asıl haldir zaten. Kişinin bizzat işte müfessirü limen beheme minel heyat dediğimiz e, o kısmıdır. E, konumuz da zaten onunla ilgili. E, hal-i müekkide ise ondan hiçbir zaman ayrılmayan, onun manasını tekit eden haldir. Yani sadece manasını tekit ediyor. İşte örnek verirken, verirken ve la ta'sev fil ardi mufsidin ifadesini örnek verebiliriz. Ta'sev dediğimiz o fiilin aslında manasını mufsidin tekit ediyor. Çünkü ta'sevin de ve la ta'sev ve la tufsidu demektir. Ya da ve yevme ubasu hayyada aynı şekilde o mana hayya ubasunun manasını tekit ediyor diyoruz. Dolayısıyla bizim aslında konuştuğumuz hal ne hali müekkidedir ne de hali mukadderadır. Hali mukadderayı da aslında biz hali mü- mübeyyinenin içinde değerlendirebiliriz ama o biraz daha bahsi diğer e, diyebiliriz. Câe Zeydun rakiben dediğimizde rakip Zeyd'in o halini beyan ediyor. Yoksa zatında bir kapalılık yok. Temyizde konuşacağız onu. Et teravihu işrune diyoruz mesela. Rekaten onun e, temyizidir. O zattaki kapalılığı e, kaldırıyor, tefsir ediyor. Ama hal öyle değildir. Hal nasıl geldi sorusunun cevabında verilir. Onun için de nasıl sorusunun cevabını bize sadece hali mübeyyine verir. Diğerleri değil. İşte vela tase fil ardı mufsidin. Yeryüzünde bozgunculuk çıkararak bozgunculuk çıkarmayın. Hayır, böyle bir mana vermiyoruz aslında. Normalde hale mana verirken biliyorsunuz Türkçe'ye çevir, çevirirken nasıl çeviriyoruz? Ee, o erek arak e, ifadesiyle aslında. Yani o ekleri koyarak, gelerek, giderek, ağlayarak, gülerek bu haldir aslında. İşte Câe Zeydun rakiben, e, Zeyd binerek geldi demek yani bu. Dolayısıyla e, biz burada o keyfenin cevabını ancak buralarda buluruz. İşte ifsatçı olarak yeryüzünde bozgunculuk çıkararak bozgunculuk çıkarmayın. Değil yani, bu manayı orada veremiyoruz. Yeryüzünde sakın ha bozgunculuk çıkarmayın. Belki böyle bir e, tekit manası yüklemek esastır müekkideye. Buna dikkat etmiş e, olalım. E, hal daima müştak gelecek. Daima müştak gelecekten de kastımız bunun istisnaları olmaz demek değildir. Eğer gelirse, farklı şekilde gelirse onları ne yapıyoruz biz? Onları mutlaka e, tevil ediyoruz. Ya da hal e, işte e, mastar olarak da gelebilir. Bu mastarı bazıları, ki burada biraz daha detaylı konuşacağız. Bu mesele Katruna'da yok. Mastarı bazıları tevil de edilir demiyorlar zaten. Mastar bizzat o kadar sık, o kadar çok kullanılır ki bu müştak sayılır. Müştak kabul edilir. Halbuki müştaktan kastımız bizim asıl itibariyle nedir? İsmi fail, ismi mef'ul ve sıfat-ı müşebbehe olmasıdır. Ee, ama mastar öyle fazla kullanılır ki halde adeta o müştak kabul edilir. Diyecek zaten burada ve yeksurul cumudu fi se'rin ve fi mubdi te teevvulin bila tekellüf diye ifadesini burada e, getirecek efendim. Peki halle ilgili kısaca bu girişleri yaptıktan sonra inşallah dersimizi okuyalım. Üzerinde yine tek tek duracağız zaten. Biraz daha dediğimiz gibi bu halle ilgili böyle e, yeni meseleler inşallah konuşmuş olacağız, göreceğiz. E, Suyuti'nin Katruna'dan farkını da her bir konuda ortaya koyabiliyorsunuz zannediyorum. Yani Katrun Neda'yı okuduğunuz zaman üzerine bir kitap ne okursanız, işte Suyuti okuyoruz şu anda. Artık ikisi arasında kıyası da yapmaya çalışalım. Zaman zaman işte Katruna'da şu konular yoktu ya da İbn-i Hişam şu konulara çok esaslı değindi, e, Suyuti değinmedi gibi her birisinin diğerini tamamlay- tamamlayıcısı olarak görmek lazım. O zaman kitaptan daha fazla istifade edilebilir Allah'ın izniyle. Eksiklerimizi böylelikle kapattığını görmüş oluyoruz kitaplarımızın. Evet, oku bakalım Sami.
Bismillahirrahmanirrahim. Hâzâ babul hali. El halu indena vasfun cinsun şamilun eydan lil haberi ve naati. Hal bize göre e, sıfatı da haberi de e, bu ikisine şamil olan bir cinstir. Fazletun e, ey leyset ehade cüz'eyil kelami fazladır. Yani kelamın iki cüz'ünden bir tanesi değildir. Faslun,
Ha, bakın fadlaya çıkarıldığında mana bozulur bozulmaz o meseleler vardı hatırlarsanız. Önceki katmiyada da konuşmuştuk bunu. Fadla demek çıkarıldığında mana bozulur, boz, bozulmaz ifadesi çok böyle e, sığ kalan bir ifade demiştik. Yani bu her zaman böyle değildir demiştik. Onun için bu fadlaya böyle bir tarif yapmak daha yerinde oldu şimdi. Cümlenin ana esası değildir. Yani fail ve fiil gibi ikili bir durumu yoktur. Ya da müpteda haber gibi cümlenin asıl ögelerinden değildir. Kelamı kelam yapacak asıl öge değildir. Daha önce de geçti zaten. İşte vela temşi fil ardi marahada, maraha yürüyerek e, şey yaparak, böbürlenerek yeryüzünde yürüme. Bakın haldir. Ama çıkarıldığında mana bozuluyor. Bu meseleyi de yine hal kısmında İbn Hişam özellikle değerlendirmişti. Bu e, fadlaya böyle bir tarif yaparak aslında meseleyi bu cihette de değerlendirdi. Yani çıkarıldığında mana bozulur bozulmaz meselesine girmektense leyset ahade cüz'iyil kelami diye bir ifade daha net oldu yani burada. Faslun muhricun lil haberi. Bu ifade ne yaptı?
evet, fazletunu, fazletunu getirerek hocam haberi dışarıda çıkardı.
Hangi ifade?
Çünkü haber demiş olduğumuz kelamın iki cüz'ünden bir tanesidir.
Evet. Çünkü her bir buradaki kayıt birilerini dışarıda bırakacak. Efradını cami, ağyarını mani bir tarif yapmak istiyorsak haldir, hal vasıftır deyince, e vasıftır deyince birçok şeyi dışarıda bıraktın ama sıfatı bırakamadın. Sıfat zaten vasıf olmak zorunda. Naat dediğimiz şey. Ya da haber. Zeydun kaimun mesela. Zeydun kaimun. Er-raculul kaimu mesela. Zeyd, Zeydun kaimun da kaim haberdir, sıfattır. Er-raculul kaimu ayaktaki adam yine sıfattır. Ve kaim e, naattır ama e, sıfat olarak gelmiştir. E, yani sıfat derken işte orada racule sıfat olarak gelmiştir. Kastımız o, tevabiden sıfat anlamında demiyoruz. Dolayısıyla tevabiden sıfat sıfat olarak gelmek zorunda yani. Peki fadla diyerek neyi dışarıda bırakmış olduk?
Haberi.
Artık fazla olacaksa e, haber dışarıda kaldı. Devam.
Muntesabu mufhimu fi muntesabu diye dapt etmişti hocam.
Muntasibun. Muntasibun değil mi? Ve muntasibun yani mensup yapılandır.
Mun, iftihal babından olur. İkisi de muntasibun manası daha doğrudur. İntasaba mensup olmak demektir. Nasaba intasabe. Evet.
Mufhimu fi halin keza ey mübeyyinun li hali sahibihi ey el heyetelleti huve aleyha sahib
Liha ey el heyete neden mensup yaptın onu?
mübeyyinun el heyete mübeyyin
Yübeyyi mu, mubinun lihali ise mubinun liheyet lil heyeti. Ne, nereye gönderdin sen?
yani şey mef'ul aldım da hocam mübeyyinun
Hı? Ha, mubin, mubeyyinun
el heyetelleti huve aleyha
yani mubin li heyeti hali hal o heyet hal demektir. Ona gönder direkt. Lil heyetilleti huve. Mubeyyinun lil heyetilleti huve aleyha. Evet.
o sahibinin halini, yani o sahibinin e, kendisi üzere olmuş olduğu heyeti beyan eder, açığa çıkartır.
Evet. O anki durumu demektir. Heyet o anki durumu. Yani işte e, isteme at-talibu e, kaiden mesela. Talebe dersi oturarak dinliyor. Ya da kaimen ayakta dinliyor. Ayakta olduğu halde dinliyor. Ee, dolayısıyla o andaki talibin, öğrencinin durumunu beyan ediyor o anda. Demek ki o andaysa bu hal geçici olacak, muntakil olacak. Yani her zaman böyle değil. Câe Zeydun dahiken, Zeyd gülüyor, gülerek geldi. E o, an, o, o anda on, o, bu, bu durum onda var. Geçicidir yani. İntikal edicidir yani. Halde bu özellik, özellikle bu hususiyeti vurgulayacağız birazdan. Evet.
Faslun muhricun enna'ate ve temyize. Buradaki de sıfatı ve temyizi çıkartan bir fasıl oldu.
Hangisi?
Yani burada şey dedi hocam. E, mufhimun fi halin.
Mufimun. Evet. Haldeki o e, nedir? Şeydir. E, hali izhar eden. Kişinin halindeki durumu izhar eden. Yani beyan eden deyince e, temizde böyle bir şey yok ki. Haldeki yok. Temiz bizzat zattaki kapalılığı kaldırıyor. Tabe Zeydun diyorsun. Zeyd güzel oldu. Hangi cihetle güzel oldu? Nefsen. Kendisi cihetiyle. Nef, nefis cihetiyle güzel oldu. E, dolayısıyla e, burada da ya da Etteravi Aşrune'de olduğu gibi. Evet.
Fi nahvi şu örnekte olduğu gibi lillahi derruhu farisen, yani o atlı e, binici olarak ne de güzel bir adamdır.
Evet. E, hem sıfat çıktı hem temyiz çıktı. Bu lillahi derruhu taaccüp ifadeleri aslında. Yani subhanallah, maşallah, aferin. Bu demek. Farisen yani ne de güzel binici anlamında. Ee, binici ol, cihet, binici olma cihetiyle bu adama maşallah. Biniciliğine maşallah. Yoksa maşallah dediğin zaman adama neyine maşallah? Orada bir zatta kapalılık var. Dolayısıyla bizzat takdir ettiğiniz yönü binici olma tarafıdır. E, Farisen orada temyizdir. Mensuptur doğru, dışarıda kalmadı ama mufhimun fi halin deyince aslında bu mufhimun fi zatin olacak. Temyizde zattaki bir kapalılığı kaldırmak söz konusu. Peki devam.
Keferden ezhebu ey fi hali teferrudi, ben yalnız olduğum halde gidiyorum gibi. Buradaki halin örneğidir.
Evet. Ezhebu ferden. Yalnız olarak gidiyorum. Devam.
Ve la yeridu ala hada'l haddi, yani bu yapmış olduğumuz tanımın içerisine dahil olmaz. Nahvu merartu bir raculin rakibin, e, binici bir adama e, uğradım. Li'ennehu muhimun fi hali rukubihi. Çünkü e, burada o adamın rakip olduğu hali anlatıyor. Yani önceden rakipti bu adam. Onu anlatıyor. Li'enne ifhamehu zimnen. Çünkü bunu ifade etmesi, yani zımni olarak derken hani önceden bu adam e, biniciydi.
Öyle mi? Niye? Önceden ne demek?
Şu anki hali değil de.
Burada hocam onun durumunu beyan etmek murat değildir. Yani murat edilen onun durumunu beyan etmek değil.
Ha, belki öyle diyebiliriz ama e, dımnen dediğimiz yani şimdi şöyle tabii bu haklı olarak şöyle bir soru soruluyor. E, Câe Zeydun rakiben yerine Câe Zeydun rakiben yerine işte e, Ra'eytu racülen ya da ra'eytu e, racülen rakiben diyelim. Burada mecburen rakiben ne aldınız? Sıfat almak zorundasınız. Peki bu sıfat almamız gerektiren şey nekire olmasıdır. Evet, hal e, ne olacak? E, marifeden sonra gelecek e, ki hal olsun. Zilhalden bahsediyoruz. Ama sıfat e, evleviyet vardır. Yani sıfatta e, öncelik vardır. Önce sıfat olacak. Çünkü bir nekire kelime sıfatlanmazdan önce başka bir şey alamaz, istemez, kabul etmez. Evvela sıfatlanıp hususiyet kazanması lazım. Dolayısıyla tamam, bunu anladık ama burada şu soru var işte. Ne farkı var? Ra'aytu Zeyden ra, e, rakibenle, ra'aytu Zeyden rakibenle e, işte ra'aytu raculen rakibenin ne farkı var? Orada da Zeyd'i bir anlamda vasıflıyorsunuz. O rakibenle vasıftır çünkü zaten vasıf olmak zorunda. Ra'aytu raculende de vasıflıyorsunuz. Bunlar arasında ne fark var? Ha, burada aslında şunu söylüyor İmam Suyuti. Burada bir mensup olması, sanki şöyle bir konu aşağıda da gelecek şimdi zaten. Suyuti vel garadu diye min tarifi hali diye söyleyecek. Ee, İbn, İbn Malik'in şu tarifinden dikkat ederseniz el halu vasfun, şimdi tarif yapıyoruz. Fadlatun muntasibun. Hal fazla olacak, vasıf olacak, mensup olacak diyoruz. Bu mensup olması sanki hal için şöyle bir durum ortaya çıkardı. Ee, hal mensup olur, mensup olan da haldir gibi bir durum ortaya çıkardı sanki. Ve buraya bir itiraz geliyor. Genelde şarihlere bakın. İşte İbn e, İbn Hişam e, Evdahul Mesalik'te meseleyi e, anlatıyor ve bu tarifte devir oluşmuştur diyor. Devir. Devir ne demek? Devrediyor yani. E, ne taraftan baksanız çıkmaza giriyorsunuz. Kısır döngü mü diyoruz ona? Çıkmaza giriyor sözünüz yani. İşte hani Türkçe'de genelde öyle söylenir ya, yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıkmıştır şeklinde böyle bir insan zihni kısır döngüye giriyor. Ee, nasıl oldu gibi böyle. Budur işte yani. Ve aşağıda işte bizim kitabımız e, devri muhale anlatırken demiş ki Zeydun ve vücuduhu mutevakkifun ala vücudi ebihi ve vücudu ebihi mutevakkifun ala vücudi ibnihi. Zeyd'in yani. Zeyd'in varlığı babasına, babasının varlığı Zeyd'e bağlıdır. Böyle bir tarifte yaptığımız zaman bu devri gerektirir. Yani iki taraftan da iki taraftan da e, çıkmaza giren bir durum söz konusu ki tariflerde bu devir tamamen kabul edilmez, merdut olan durumdur. Tarif yapamazsınız. Devrin olduğu yerde tarif yoktur. Bundan bahsederek burada aslında şunu söylüyor. Biz merartu bir raculin rakibinde de rakibinde de aslında raculünün halini vasıflamıyor muyuz? Yani halini beyan edici bir ifade değil midir? Biz de diyoruz ki vela yeridu. Vela yeridu demek aslında ala hada, bu söylediğimiz bu tarifin üzerine varit olmaz. Yani böyle bir soru sorulmaz. Böyle bir eleştiri getirilmez demektir aslında. Bizim şu yaptığımız tarifin üzerine nedir o tarif? İbn-i Malik'in tarifi vasfun, fadlatun, muntasibun, mufimun fi halin e, ifadesine itiraz sadedinde şöyle bir örnek getirilmez. Yani şöyle bir örnek itiraz olarak gelmez demektir. Yok. Vela yeridu ala hada e, vela yuraddu ala hada e, reddedilmez. Yani bunu nahvı fail yapacaksın. Öyle mi? Naib fail mi yapıyorsun Ömer?
Devamı da oraya var. لِأَنَّهُ مُفْهِمٌ فِي hali rükûbi.
Tamam.
Yani bu e, bindiği haldeki anlamını ifade eder diye E, buna böyle bir red getirilmez. لِأَنَّ
Ha getirilmez işte ve yeridu diyelim. Yani vela yeridu li'ennehu mufimun fi hali rükûbihi. Yani bu lam mutallıktır ne, e, vela yeriduya zaten. O zaman o manayı verdiysen işte vela yeridu diyelim. Verade ala demek, burada la yeridu ala demek bu şeye itiraz sunulmaz. Böyle bir şey gelmez. Ne? Neden gelmez? Yani şu, şundan dolayı li'ennehu mufimun fi hali rükûbihi. Yani bu e, talil aslında o vela yeridunun talilidir. Merartu bir raculün rakibinde de bir şeyin, racülünün burada halini rükûb halindedir gibi bir durumunu anlatıyor, anlattığı için anlattığı için biz burada buraya bir e, itiraz olarak bunu sunamayız. Yani bize itiraz edenler şöyle bir itiraz edecek. E kardeşim merartu bir racülün rakibinde de rakibin halini beyan var diyerek bize itirazda burada bulunulmaz. Neden? لِأَنَّ اِفْهَامَهُ dımnen. Çünkü bunun bu manayı vermesi, yani rakibin halinin bize beyan etmesi zımnendir. Evet doğru var. Zaten sıfatta olabilir bu mana. Ama bu zımnendir, kasten değil. Yani bizzat değil. Zımnen evet sıfatta olmaz mı olur? Yani bir adamın, ben bir adam gördüm, binici olan adam gördüm. Yani binen adam gördüm dediğimiz zaman ister istemez her sıfat ya da işte er-raculul kaimu, ayaktaki adam diyoruz. Adamın heyetini tabii ki bildiriyor. Yani sıfatta zımnen kişinin halini izhar eden, tebyin eden bir durum söz konusu olabilir. Fakat bu burada asıl görevi değildir. Zımnen ya da fer'i bir görev olarak söyleyebiliriz bunu. Her sıfatta bu mana çıkar. Dolayısıyla burada böyle bir itiraz buraya yapılması uygun değildir. Tamam. Ee, peki. Vel garadu, şimdi Suyuti e, bu e, İbn-i Hişam'ın da İbn-i Maliye ki bazı şarilerin de İbn-i Maliye bu itirazına muntasibun ve mufimun, muntasibun mufimun fi halin e, ifadesinin devir manası taşıdığını e, vurgulaması sebebiyle Suyuti diyor ki şimdi bu tarifin hikmetinden bir anlamda bahsediyor. Diyor ki vel garadu min tarifil hali. Devam et ee, Ömer.
Bismillahirrahmanirrahim. Vel garadu min ta'rifil hali ma'rifetu ma yaqa'u aleyhi ba'de ma'rifeti isti'malil arabi lehu mensuben la ma'rifetuhu liyuhkeme lehu bin nasbi. Burada işte e, hali bu şekilde e, tarif etmekten murat e, yani e, Araplar bunu böyle mensup kullandıktan sonra buna vereceğimiz diğer hükümleri bilmek içindir. Yani bu hale mensup e, işte mensup sıfatını vermek için değildi yani. Hali nasip etmek için değil, mensup bu hali gördüğümüzde ona vereceğimiz diğer vasıfları bilmek içindir.
Evet, yani vel garadu min tarifil hali, halin tarifinden murat, amaç e, marifetu ma yaka aleyhi ba'de marifet istimal arabi lehu mensuban. Arap'ın onu mensup olarak kullanmasından sonra o neyi tanımaktır, neyi e, bilmektir? Marifetu ma yaka aleyhi, yani
Ahkamını bilir.
marifetu ma yaka aleyhi demek o e, hal üzerine vaki olan şeyi bilmek. Mesela o ahkam olur, işte zilhalle olan durumu olur, cümlenin yapısı olur. Bunu bilmek. Ee, yani özellikle zilhali tanımak daha çok burada hali tarif ederek. Evet.
Fela yelzemü't devru he, e, yani bunun neden nasb olduğunu bilmek için değildir bu.
La marifetuhu, orayı verdik mi ana? Ha, yani ha, hal la marifetul hali liyuhkeme lil hali bin nasbi. Hale biz tanıyalım da nasb yapalım onu diye bir tarif yapmadık. Yani bunu bir tarif yapalım da bu tariften sonra da onu nasb edelim şeklinde yapılan bir tarif değildir bu. Fela yelzemu,
Fela yelzemü't devru ala idhalil hukmi bin nasbi fi tarifihi.
tamam, devir fela yelzemu devru, yani tarifine tarifine biz muntasibun ekleyerek, değil mi? Ee, onun hükmünün mensup olmasını e, bizzat vurgulayarak tarifine bunu ekleyerek ne yapmış olmadık? Biz bunda devir e, zorunludur demedik. Yani devirin ortaya çıkması gerekmedi bu tarifte yani.
Yani
Vela yelzemu devru, devir e, gerekli olmadı. Devir ortaya çıkmadı. Ala idhalil hükmü e, bin nasbi fi tarifi, tarifine mensup olma hükmünü dahil ederek biz burada devrin e, zorunluluğunu kılmış olmadık. Tamam? E, çünkü sen oraya mensup dediğin zaman adeta hal mensuptur, mensup olanlar da haldir gibi bir mana çıkabiliyor.
Aksi bir düş- düş- şekilde düşündüğümüzde bu mana çıktığı için ne diyoruz kardeşim? Diyoruz ki burada böyle bir devrin varlığı söz konusu değildir, olamaz. Bizim hali tarif etmekten amacımız, muradımız nedir? Halin ahkamını anlamak, halin zilhalle olan ilişkisini kavramak, ona vurgu yapmaktır. O, o süreçte de halin mensup olduğunu söylüyoruz ve Arap böyle kullanmış. Onun için zaten bade marifeti istimal ar Arabi lehu mensuben ifadesi Arap böyle kullandıktan sonra biz buna tarif getirdik. Bizim tarifimiz, tarifimiz halin nasb olmasını gerektirmedi. Arap böyle kullanmış, biz de bunu devam ettirdik. Yani Arap semai olarak kullandı bunu. Hal semai olarak mensuptur. Bizim yaptığımız tarif hali mensup yapmayı gerektirmedi. Tamam?
Burada devri diyor hocam. Hal olduğu için mensuptur. Mensup olduğu için haldir devri.
Değil. Bunu kastetmiyor. Tabi hal olduğu için mensuptur ya da mensup olduğu için haldir ifadesini kullanamayız. Yoksa buradan anlaşılan şöyle bir şey oluyor. Mensupsa haldir ya da halse mensuptur. Hayır. Arap hal mensup kullandı. Tarif sonra yapıldı. Yani şöyle baktığımız zaman muntasibun ifadesiyle birlikte baktığımızda şu çıkıyor sanki. Yani eğer halse mensup olmak zorundadır. Hayır. Hal olması mensup olmasını gerektirmez. Arap böyle kullanmış mensup. Yani tarif bunu gerektirmez. Yoksa hal mensuptur, doğru. Ama hale yaptığımız tarif bu halin mensup olduğunu gerektirmiyor. Bu e, e, kısır döngüye girmeyelim yani. Tamam? Evet. Peki devam.
Gâlehu validi ahzen min kelami sahibil mütevassidi fi naziril meseleti. İşte aynı bu mesele gibi önceki işte Mureb, Mureb'in tarifinde de böyle bir şey geçmişti. Bu devri gerektiren bir açıklama vardı. Yani mütevassidin sahibinden alıntılayarak validi burada da böyle bir devir söz konusu değildir.
Evet. Babam ne diyor İmam Suyuti? Babam bunu aldı diyor değil mi yani?
Ha, validi. Ha, evet.
Kâlehu validi ahzen min kelamı sahibil mutavassıtı fi naziril mesele. Ee, bu mutevassit nedir? Mütevassidin sahibi.
İbn Hacib'in şey, şerhi.
İbnül Hacib'in kafiyesine, mukaddimesine yazılan şerh. Nedir adı? El-Vafiye fi şerhil kafiye imiş. Kimindir? Li Rukniddin El-İstirabadi imiş. Tamam. Mutavassıtın sahibi oymuş. Yani sahibi mutavassıt dediğimiz kimdir? İstirabadi. Evet. Peki. Demek ki e, halle ilgili böyle bir şey yaptı. Yani burada e, İbn Malik'in e, bu ifadesini müdafaa sadedinde bunları getirmiş oldu Suyuti Hazretleri. Yani burada bir yanlışlık görme. Sen bu ifadelerden hal olduğu için mensuptur, mensup olduğu için de hal olmak zorundadır şeklinde bir kısır döngüye zihnini sokma. Bundan kurtul. Ne yap sen? Sen bunu böyle bakma da Arap mensup yaptığı için, Araplar dilin sahipleri böyle okudukları için mensup olduktan sonra sen onun tarifini yaptığın şeklinde bu meseleyi anla diyor efendim. Peki. Şimdi e, halin muntakil, muştak e, ve e, gayri camit oluşunu e, konuşacağız ve gayri mustahik oluşunu konuşacağız. Bu meselede yine dediğimiz gibi bizim şeyle alakalıdır. Hal muştak ise zaten ne olacak? Ee, yani gayri camit demek bu demektir zaten. Sıfat, ismi fail, ismi mef'ul şeklinde gelecek diyeceğiz, onu açıklayacağız. Ve sonra camit meselesini de bunun üzerinden biraz anlatmaya çalışacağız efendim. Burada kalalım bugün. Yarın inşallah e, devam edelim. Çünkü bir belki bununla ilgili biraz daha konuşmak ihtiyacı olacak. E, verdikleri örnek üzerinden özellikle muntakil olmasını falan konuşacağız. İnşallah yarın e, devam edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullah ve etubu ileyh.